Sen burada bekle. Ben bakarım.
Polisler mi gelmiş? Polat'ı tutuklayacaklar.
Anne sus.
Polat'ı yakalayacaklar.
Sadakallahu lezim. Ne oluyor evladım?
Abdül diyorum.
Erhan?
Pürmüz? Ne işin var lan burada?
Abi.
Terbiyesiz ahlaksız Pürmüz. Sen kimin kafasına silah dayıyorsun lan? Gir kuytularda saklan saklan. Bana gelince erkek ol.
Erhan silahla şaka olmaz, indir şunu.
Abdül'e dua et.
Ne zamandır buradasın?
Abi ekseri buradayım. Bir haftadan sonra içeriye kimse bakmıyor.
Ah Polat abi olacaktı ki şu kapıdan giren. Tak diye kafana sıkacaktı. Bilip bilmeden silah çekiyorsun.
Polat abiden haberiniz var mı?
Haberimiz olsa burada olmazdık Pürmüz.
Yok abi, onu demiyorum. Yengenin hastanesinde. Etrafını çevirmişler.
Hangi yenge?
Nerede?
Başka çare yok. Polat!
Yeter beyefendi, yapmayın. Hastaya zarar veriyorsunuz.
Polat! Polisler içeride. Buraya geliyorlar.
Elif.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, Aman aman yüzüne bakmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak.
Yine geleceğim.
Yaran kanıyor.
Kanasın.
Ne yapacağız? Nereden çıkacağız?
Dur!
Kitle kitle.
Birader, bunca zamandır neredeydin?
Anlatırım Hikmet, şimdi sırası mı?
Sırası değil de bunlar çok güçlü be birader. Ne yapacağız?
Bizim yapacak da kaybedecek de bir şeyimiz yok. Onlar bir şey yapmak istiyorlar ya, onlar düşünsün.
Doğru söylüyorsun. Sen burada dur, ben hemen geliyorum. Ondan sonrasına bakarız.
Bir ölüler kalmıştı bu maceraya karıştırmadığımız.
Dur!
Durdum, ne var?
Ellerini şuraya daya. Polat Alemdar nerede?
Ben ne bileyim nerede?
Safiye bacı.
Safiye! Ya bu şakanın sırası değil bacım. Emanetin canı burnundadır. Ha işte olacağı belli. İki emanetine de sahip olamadık Can Polat'ın.
Her şey yolunda. Problem yok.
Tamam. Ellerinize sağlık.
Şuracıkta uyusam. Bir daha hiç uyanmasam.
Allah Allah. Bilmiyorum dedim kardeşim.
Bir dakika, bir dakika. Hikmet abim ne yaptı?
Siz karışmayın lütfen.
Hikmet abinin bir suçu yok.
Bir şey olmaz oğlum. Gerekirse aslanlar gibi yatarız. Morgda.
İğne deliğine bile bakacaksınız. Aylardır aradığımız adam şimdi bu binada sıkışmış durumda. Her yeri arayın. Takviye isteyin. Civarda ne kadar polis varsa buraya gelsin.
Emredersiniz.
Tekrar ediyorum. Polat Alemdar malum hastanede görüldü. Bütün ekipler olay yerine.
Bu anons doğru mu?
Doğru. Abini de yakalayacağız.
Bir sor bakalım şu malum hastane hangi hastane? Ben sıkarsam hepimiz ölürüz. Şimdi ikiniz de silahlarınızı ayağınızın dibine bırakın.
Ne yapıyorsun?
Artık gidecek yerim var. Çabuk. Sağ çek.
Ne oluyor Safiye?
Bilmiyorum ki anne.
Ne yazıyor orada?
Latince. Quis habere sustus est, nece nes habere sustus est. Sahip olabileceğin şey budur. Sahip olamayacağın şey budur. Aynı şekiller işaretler. Bu babamın emaneti.
Dayı! Dayı! Dayı neredesiniz? Dayı! Abla! Daha sıcak mal. Buralardalar.
Anne ben Polat abinin yanına gidiyorum. Siz kimseye bir şey söylemeyin.
Kime ne diyeceğiz oğlum?
Polat burada mı?
Evet Ömer baba. Hikmet abi sakladı. Ben geliyorum.
Doktor çıktı. Nereye gidiyorsun? Dur oğlum, sonra gidersin.
Bütün olumsuz şartlara rağmen ameliyat başarılı geçti.
Çok şükür.
Ama bu yapılan çok yanlış. Ameliyathaneye kimse giremez. Bu her şeyden önce hasta için büyük risk.
Doktor bey, ablam nasıl siz onu anlatın.
La Bektaşi'nin dediği gibi sigaranın ilk nefesini, kadınların son nefesini çok seviyorum. La neredesin be bacım?
There are Middle Age motifs on it.
You said as the shape of a cylinder, right?
Yes. It may have been a closed box. I couldn't understand.
Symbols can be meaningless by themselves. I should see them as a whole. I should analyze them. Where is it now?
Beside me.
With you? Could you show me? This is a cryptext.
Kusura bakmayın. Ben bir iyilik yaptım, siz bir iyilik yaptınız, ödeştik. Şimdi oldu. Bunun tepesi nasıl çalışıyor acaba? Hmm. Acelemiz var. Abdül'ün üniforması bile yoktu, dövdük çocuğu. Bir gören olsa kime ne diyeceğim?
Bunlar eti bırakıp gittiler de ya bu helikopterci yerimizi açık ederse? İnsanın açlıktan içine kurt düşüyor.
Temple Knights invented this cryptext in the Middle Ages. Even though they were very dangerous voyages, they were transporting top secret documents, checks, deeds, to the castles which were located in different places. The cryptex consisted of a few parts. Being independent from the others, each part can be rotated around itself. That is the secret of the coding. There's another code for each.
Is it possible to find the password by trial and error?
I wish it could be that easy. There could be a million possibilities. There's only one good attempt to break this code.
Just one?
And if you enter the right code, you might need a special key. If you try to open the cryptext by force without using the code, the glass layer will break and the solution will flow onto the paper so that only a blank sheet can be seen.
So we don't have any other option to unlock the code?
Yes, if you don't want to damage the things inside of it. Sophia, this is a very old technique. No one has been making cryptex for centuries. Where did you find this?
Polis yetkilileri hastanenin kuşatıldığını bildirdi. Polat Alemdar'ın hala hastane içinde olduğu tahmin ediliyor. Sayın dinleyiciler, şimdi programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Abi de bazen yanlış yapıyor. Bize karı kızı yasakla. Yengeye gelince kuşatma altındaki hastaneye git, gir.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Nice kahramanları bu yaramaz avratları yedi.
Yürün. Gidiyoruz.
Abdülhey, sen operasyon adamısın. Bu işler öyle yürüyün gidiyoruzla olmaz. Planın ne?
Ölmek. Geliyor musunuz?
Ben geliyorum Abdül.
Kara olana bak. Üç ay durdu durdu, bugün yürüdü. Asıl ben ölürüm. Kamufle olmak için üst baş bulamazsanız biraz zor ölürsünüz. Şu köşeye parka, kaşkol, şapka falan sakladıydım. Hı. Ölmek plan olmuş. Ölün anasını satayım. Nasılsa Erhan sütre gerisinde. Hastaneye götür, pamuğu tıka, yıka. Merasimden al, götür göm.
Hikmet polislerle muhabbete girdiyse buradan gideceğimiz yer belli.
Otur. Polat Alemdar hastanede nerede?
Operasyonda.
Ne operasyonu?
Bademcik.
Gevezelik etme lan!
Avukat çağır. Konuşmuyorum. Cum'u biliyorum.
Burası karakol değil. Daha avukatlık olmadın. Koçum, yaptığın yardım yataklık. Onlarla birlikte sen de içeridesin. Yardımcı ol ki yardımcı olalım.
Bak birader. Adım Deli Hikmet. Şimdi konuşmaya başlarsan beni susturamazsın. Ama senin sorduğun soruya gelince otuz yılda desen, müebbet de desen, idam da desen söylemem.
Duyan gelmiş. Usta girecek başka bir yer bulamadın mı? Yakalanmış mı devrem?
Yok be devrem. Biz de daha yeni geldik. Ablam nasılsa dinlenecek daha. Siz burada bekleyin. Ben geliyorum.
Alınacaklar ne olacak?
Tamam anne, onu da alırım.
Anam, anamla buralardan bir sosyetik kızı geçti mi?
Ne sosyetesi?
Asortik, asortik. La hiç mi mecmualara bakmıyorsun?
Karnımız doydu, mecmuası kaldı.
Kadın haklı da. La bilmiyor ki biz pirzolayı bıraktık da sokağa düştük. Emmi.
Emmim, sen kadın olsan, güzel olsan, biraz da sosyetik olsan, buralarda nereye kaçarsın?
Buyur.
Yok bir şey yok.
Sen kimi arıyorsun? Sen kimlerdensin?
La öküz boğanlardan Rüstem'in oğlu Halo'yum. Tanıdın mı? Merakın gitti mi?
Hangi köyde? Hiç yabancı gelmiyor.
Hasbinallah.
Senin kız kime kaçtı Zaloğlu Rüstem?
La kızım değil. Bacım bacım.
Bak karışma. Kime kaçtıysa kaçtı. Mutlu olsunlar sana yeter. Ya evde kalsaydı? Hoşuna mı gidecekti? Bak benim üç tane evde oturuyor.
Söyleyen kaçtı. Çöz şu kelepçemizle gidelim babam.
Az ileride bir kayfe var. Gençler orada toplanıyor kızlı erkekli. Yan yana oturup daktilo yazıyorlar kameralı. Bir oraya sor.
La bu herifin kameralı daktilo dediği nedir?
yirmi bir otuz beş, yirmi bir otuz beş.
otuz beş dinlemede.
Siz morga bakın.
Anlaşıldı, tamam.
En pisi bize kaldı.
Hadi gidelim.
Eren.
Memati abi.
Abi buradaymış. Nerede?
Gel. Burada abi.
Sen burada bekle Eren.
Usta bakmamız lazım morga.
Morga girecek hali yok ya.
Biz bakalım da.
Usta ben giremem içeri.
Ben de girmek istemiyorum ama.
Devrem, siz gidin ben bakarım. Diriden korkmadık, ölüden mi korkacağız?
Bu kim ya?
Ne bileyim, yürü gidelim.
Bir de kazan dairesine bakalım.
Bismillah.
Abi.
Memati?
Abi yaralısın.
Memati dua et ölmemişiz. Görüşmeyeli kaç kez tabuta girdim biliyor musun?
Abi Allah korusun.
Memati, özledik.
Biz de abi biz de. Ne dikiliyorsun Eren? Git bir şeyler bul.
Abi ne bulayım?
Dur sen de hıncını çocuktan çıkartma. Gel koçum gel.